Esselamu Aleyküm canlar. Şu anda saat sabaha karşı dört otuz beş. Günlerden salı. Bu saatte genelde dervişler hep uyanık olur. Çünkü dervişlerin amacı Allah-u Teala'nın ayeti kerimesinde ve hadis-i şeriflerde söylendiği gibi gecesinin bir vaktini ibadetle geçirirler. Sözünde gecenin şahitliği ayete ve hadislere de nail olmak içindir. Şimdi tevekkül ederken böyle hani aklınıza aklıma geldi diyeyim. Başka türlü söylediğinde de herkes başka yere çeker. Aklımıza geldi. Şimdi tabii bunu aksi olanlara söylüyorum. İnananlara değil. Şimdi diyorsunuz ki işte tarikat olur mu? Ben tarikata karşıyım. Allah-u Teala'nın arasında kul girer mi? Bu devirde tarikat olur mu? Tarikatlar şöyle, tarikatlar böyle. Biz karşıyız. Namazımızı kılarız. Ya da camiye, namaza bilen karşı duranlar var. Şimdi canlar, hani bunu bir kendi aramızda böyle sohbet olarak yapalım. Dinleyenler de başkaları da dinliyorsa kendi aramızdan sonra ders çıkarsınlar. Hiç siz bir dervişi camiye gidip gelene değil, Allah'a tevekkül edip yol olarak bir tarikatı seçmiş ve nefsini ezmek için elinden gelen yapan bir dervişin hiç yağ kuyruklarında durduğunu gördünüz mü? Ya da yağ kuyruklarında milleti çiğnediğini gördünüz mü? Aşı kuyruklarında ölüm korkusundan dolayı hastane kapılarında sıra olduğunu, aşı kuyruklarında sıra olduğunu gördünüz mü? Veya dervişlerin, cinci hocaların kapısında, falcıların kapısında, medyumların kapısında, büyücülerin kapısında medet aradığını gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü onlar Allah'a tevekkül etmiş, bir yol gösteren rehberi sevmiş, önce o rehberin maneviyatından güç almış, bereketlenmiş, yol göstermesinden imtihanlarını geçe geçe Allah-u Teala yakınlaşmış ve Allah-u Teala'nın rızasını kazanmış veya gayret ettiği için gayretinden dolayı sevgi kazanmış kullardır. Ha, bu bizim dervişlerimiz, bizim yolumuz için geçerli. Eğer hani başka tarikatlardan ya var böyle diyorsanız onların derdi mürşitlerini gerer. Mürşitlerini sıkıntıya sokar. Eğer bir mürşit ya da bir kapıda, çeşmede su akıyorsa oradan su içersin ki susuzluğun gidersin. Bir mürşitin de himmeti varsa, hikmet, e, himmeti varsa, yardımı varsa O ne yağ kuyruğunda durdurur, ne büyücülerin, falcıların, cincilerin kapısında gezdirir, ne de aşı kapısında gezdirip de ölüm korkusu oldurur. Önemli olan yaşadığını anlatıp, yaşadığının da neden yaşadığını iyi gösterebilen dervişlerin yanında olmaktır. Yani bu bizim yolumuz için geçerli. Lakin hani son zamanlarda bakıyoruz ki tarikat ne kadar lazımmış, Allah-u Teala'ya güven ne kadar lazımmış. İman Türkçe'de güven demektir. Farsça ve Arapçada teslimiyet, inanç demektir. Bu tarikat bunu öğretir. Allah'a tevekkül etmeyi, Allah'a teslim olmayı, Allah-u Teala aşkıyla yanmayı, Allah ne dilerse onun üzerinde murat vereceğini. Ondan dolayı tasavvufta olan insan dinine, vatanına yanlış yapmaz. Bir yağ fazla alacağım diye de, bir yağ fazla alacağım diye de başka bir Müslüman kardeşinin ezmez. Bunlar tasavvuf aşkı ve edebiyle alakalıdır. Ve tabii ki o kapının, o mürşitin de, o pirin de gerçekten maneviyat sahibi olmasıyla alakalıdır. Olmayanlara sözümüz yok. Bizim sözümüz bizim yolumuzu bağlar. Ondan dolayı işte siz de gördünüz, bakın tarikat ne kadar lazım, tasavvuf ne kadar lazım, ilahi aşk ne kadar lazım. Ondan sonra dolar kapısında, doların kapısında, dolar satanların kapısında beklersiniz. Siyonizmin uşağı olursunuz. Euro kapılarında gezersiniz. Haçlı'nın, Haçlı'nın parası olan Euro'nun kapılarında gezersiniz. Haçlı'ya hizmet edersiniz. Yağ kuyruklarında Müslüman kardeşlerinizi ya da komşunuzu ezersiniz. Ölüm korkusuyla çoluk çocuğunuz da dahil herkesi zehirlersiniz. Ondan sonra da e, bana ne gerek tarikat, bana ne gerek cemaat dersiniz, tarikat dersiniz. Hatta bazıları namaz ne gerek der. Ya da kendini aydın, akıllı, kültürlü, okumuş, diplomalı arkadaşlar bize bilgimiz yeter derler. Lakin ilk tekneyi terk edenler, ilk kuyruklarda bekleyenler, devletin batmasıyla nemalanmaya çalışanlar hep bunlar olur. Elhamdülillah bizim yolumuzda ve benim yakınımdaki dervişlerimde, bizi anlamış derviş kardeşlerimde böyle bir şey olmadı. İnşallah bundan sonra da olmaz. Her söz kendi cemaatini bağlar ve her çoban kendi sürüsünden sorumludur. Her zikir halkası da kendi dostluğundan sorumludur. Gerisi bizi bağlamaz. Ama tarikat haktır, tasavvuf haktır, şarttır. Pir Hoca Ahmet Yesevi'nin bereketi, Horasan ve Anadolu erenlerin bereketi bin yüz yıl, bin yüz elli yıldır devlet kurmuşlardır. Onun adı Selçuklu olmuştur, Büyük Selçuklu olmuştur, Anadolu Selçuklu olmuştur, Osmanlı olmuştur, Türkiye Cumhuriyeti olmuştur.
Ama bu teslimiyet, bu vatan sevgisi, bu İslam sevgisi Horasanların, Horasan erenlerinin, Hoca Ahmet Yesevilerin, Hacı Bektaşi Velilerin, Tapduk Emrelerin, Yunus Emrelerin, Seyyid Abdülkadir Geylanilerin, Ahmet-i Rufailerin, Şah-ı Nakşibendilerin, Saadettin Civabi Efendilerin gibi büyüklerin gayreti ve onları sevenlerin gayreti olmuştur, bereketiyle olmuştur. Ve bu Mehdi Aleyhisselam'a kadar devam edecektir. Allah'ın izniyle bu ülkede de ne kadar tasavvufu kötüleseler de, ne kadar tasavvufu kötülemek için Siyonizmin uşakları olsa da, sahte şeyhler gibi olsa da, ne olursa olsun bu Türkiye Cumhuriyeti'nden tasavvuf kalkmayacak ve Türkiye Cumhuriyeti büyük bir Türk ve büyük bir İslam devleti, cihan devleti Allah'ın izniyle olacak. Bizim inancımız sonuna kadar vardır. Birlik kurulacak, Siyonizm, Deccal ve onun oyunları yıkılacaktır. Bu devlet Allah'ın izniyle ay yıldızın etrafına La ilahe illallah da yazısıyla birleşecek büyük bir devlet olup Allah-u Teala'nın Allah-u Teala'nın yolunda zulmedenlerin zulmünü durduracak, ihtiyaç sahiplerine yetişecek bir devlet ve bu millet bir millet olacaktır. Allah-u Teala imanı idrak, İslam'ı idrak, Selçuklu ve Anadolu erenlerinin de torunları ve davaları davalanacak bir toplum ve bu toplumu da o hale getirecek bir toplum olacaktır. Buna inanın. İyi günler yakında. Korkmayın. Ölümden korkmayın. Devleti sevmekten sakın ha korkmayın. İslam'ı sevmekten korkmayın. Tarikat ve tasavvuflardan korkmayın. Yalnız Allah-u Teala size akıl vermiş, doğrusunu seçin, arayın, bulun. Hak aşıklarıyla olun, aşıklarla olun. Siz de aşık olun inşallah. Bir de bir konu daha var. Şimdi bir sürü oyunlar var ki insanları devletten soğutmak için. İngilizlerin ve de başkalarının oyunları bunlar gerçekte ve bunlara hizmet eden, Türkiye'nin içinde hizmet eden siyasetçisi de var, politikacısı da var, belki din adamı da var, iş adamı da var. Ne yapıyorlar? İnsanı devlete düşman etmek için iftiralar atıyorlar. İnsanları sıkıntıya sokuyorlar ki o kişiler devlete düşman olsun diye. Hayır olmayın. Emin olun ki devleti olmayanın, toprağı olmayanın, vatanı olmayanın namusu dini olmaz. Ehli sünnet inancında böyledir.
Namusu olmaz, dini olmaz. Ondan dolayı Türkiye Cumhuriyeti ve bu toprakları koruyalım, korumak için canımızı verelim. Bir olalım, pir olalım, diri olalım inşallah. Dini İslam bu topraklardan kıyamete kadar kalkmasın, ezanlar susmasın, vatanımız bölünmesin, sınırlarımız sonuna kadar kuvvetli olsun. Bir yerleri bu Rusya gibi, Amerika gibi, bu şarlatanlar ve Deccal'ın uşakları gibi değil de sevgiyle fethedelim, sevgiyle birbirimize bağlanarak büyük bir cihan devletini kuralım. İnşallah evlatlarınızı da bu niyetle yetiştirin. Vatan sevgisi imandandır. Bu ile yetiştirin. Devletten soğutmayın, yurt dışına göndermeyin. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle devletine hizmet eden, vergisini ödeyen bir esnaf, bir memur, işçi, lakin devletini seven ve verdiği, aldığı işi hakkıyla yapan insanlar yetiştirin inşallah. Fatihler, Alparslanlar, Hatice analarımız, Fatma analarımız, Rabia hatunlarımız ve nice Çanakkale'de savaşmış er dedelerimiz, hatun ninelerimiz gibi evlatlar yetiştirelim inşallah. Nene hatunlar da bunlardan biri. Esselamu Aleyküm. Bu gecenin hayrı hepinizin üzerine olsun inşallah. Zikrimizi yapalım gençler. Namazımızı kılalım dostlar. Rabıtamızı Allah-u Teala'yı bol düşünerek her daim şükreden kullardan olalım inşallah. Bu toplumda israf arttı, şükür kalktı. Sevgi, muhabbet ve Müslümanlar ayrıldı, müsibet arttı. Bunlardan vazgeçersek iyi günler yakında olacak ya da vazgeçebilecek kıymet verdiğimiz şeylerin boş olduğunu anlayana kadar imtihanlarda olacağız inşallah. Tez zamanda Allah Türkiye'mizden ve Türkiye'mizden ve tüm Müslüman kardeşlerimizden bu imtihanları kaldırsın. Biz de şuurlu bir Müslüman ol- olmayı nasip eylesin. Bilinçli bir Müslüman olmayı nasip eylesin. Bol okuyan, Siyonizmin ve İslam düşmanlarının, vatan düşmanlarının oyunlarını iyi anlayacak zekada olan ve düşmanın silahıyla silahlanan bilgi, maddi güç ve onun düş- düşmanın silahıyla silahlanan bireylerden eylesin. Evlatlarınızı ne olur okutun. Evlatlarınızı ne olur araştırmaya yönlendirin. Ve ne olursa olsun, ne olursa olsun bir şekilde karınca misalde olsa Deccal'ın ateşine su taşıyan olsun. Unutmayın, İslam'ın ilk finanse edeni Hatice anamızdır.
Ve nice Türk kadınlarımız ve nice Müslüman kadınlarımız vatanı için, Resulullah için, vatanı için, devlet için şehit olmuştur. Ondan dolayı bu işte kadın erkek yoktur. Herkes bilinçlenmeli, dinini iyi bilmeli, vatanını ve vatan için çekilmiş çileleri iyi bilmelidir. Dostun düşmanı iyi tanımalıdır. Allah'a emanet. Esselamu Aleyküm.